Birlikteyiz. Bugün evet kadınlar karar veriyor. Şu anda 29 Ekim Kadınlar Derneği karar verdi bunun saatine. İlk kez bir programımı saat 8 yerine 20 yerine gündüz 17'ye aldık. Bunun gerekçesi onların bir arada olmaları, onların verdiği bir mücadele var. Efendim hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Evet değerli Karantina TV izleyicileri, ilk önce ben çok kısa bir şekilde aslında bu nedir bu? Kimdir bu 29 Ekim Kadınları Derneği? Neler yapmıştır? Neler yapmak için yola çıktılar? Onunla ilgili bir iki şey sormak istiyorum ve oradan başlamak istiyorum. Evet gerçekten Sayın Şenal Sarıhan aslında Cumhuriyetçi Kadınlar Derneği'nin kurucu üyelerinden birisi yıllar önce ve 2020 yılında ayrıldı dernekten ve yani aslında 17 yıl genel başkanlığını yaptı Cumhuriyetçi Kadınlar Derneği'nin ve o daha sonra milletvekili oldu. Cumhuriyet Halk Partisi eski milletvekili şu anda Şenal Sarıhan ve Vatan Partisi'ne dönüştüğünü belirterek özellikle de burada bilerek ve altını çizerek söylemek istiyorum. Açıkça da ifade edeyim. Yani Afganistan'a ki ben anlamlı buluyorum özellikle de 29 Ekim Kadınlar Derneği'nin açıklamasını, Afganistanlı kadınların kaderiyle tüm dünya kadınlarının kaderi ortaktır demesini Sayın Şenal Sarıhan'ın. Çünkü çok önemli bir açıklama gelmişti. Taliban'ı tanıyoruz diye özellikle de. Şimdi böyle bir anlayışı olan dernekten ayrılan ve yeni bir dernek kuran ve bu dernekte de gerçekten demokratik, laik bir Türkiye için mücadele veren derneği kendi adıma, Karantina TV adına gerçekten kutluyorum. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten karşı olmak, özellikle de kadın hakları diye ifade ediliyor. Halkın susmasının istendiği bir ortamda bunları yaşamak yani gerçekten önemliydi ve tam bu süreçte istifa etmeleri, özellikle 132 kadının birlikte istifa etmesi ve 29 Ekim Kadınlar Derneği'ni kurması anlamlıydı. Ben biraz uzun konuştum ama bunu söyleme ihtiyacını hissettim. Gerçekten çok önemli. Hele hele bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullarda şeriatın ayak seslerinin olduğu, açık bir şekilde bütün cumhuriyet değerlerinin ortadan kaldırılmaya çalışıldığı ki laikliğin bana göre yok olduğu bir anlamda, anayasa kaldırılmalıdır dendiği bir ortamda evet 29 Ekim Kadınlar Derneği'nin kuruluşunu anlamlı buluyorum. Evet ben fazla konuşmak istemiyorum. Sayın Genel Başkan'dan başlayacağım ama daha önce özellikle Önce İnsan programına katılanları tek tek tanıtayım. Sayın Bahar San, Yönetim Kurulu üyesi kendisi, hoş geldiniz.
Sayın Nurhan Heper, hoş geldiniz yayınımıza. Sayın Aynur Yılmaz, hoş geldiniz yayınımıza. Sayın Emel Sungur, hoş geldiniz yayınımıza. Evet, ben Genel Başkan'dan başlamak istiyorum. Evet, siz bir dernek kurdunuz. Oradan başlayalım isterseniz. Gerekçelerinizle birlikte, ama Afganistan açıklamasının çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Taliban'ı tanıyoruz diyen bir anlayışın içerisinden ayrılmak ve yeni bir dernek kurmak, ülkenin içindeki bulunduğu koşulları değerlendirmek önemli olduğunu düşünüyorum. Buyurun, söz sizde.
Öncelikle size çok teşekkür ediyoruz. Bütün dinleyicileri de sevgiyle, saygıyla buradan selamlıyor ve kucaklıyoruz. Bu bizim için bir olanak. Çünkü 29 Ekim Kadınları Derneği henüz kurulmuş olan bir dernek, çok yeni bir dernek. Bu sebeple kamuoyuyla daha çok da kadınlarımızla buluşma noktasında bize sağladığınız olanak son derece anlamlı, son derece değerli bir olanak. Şimdi kuruluş hikayemizi kısaca özetlemek isterim size.
Buyurun.
Siz aslında biraz değindiniz. Cumhuriyet Kadınları Derneği şu anda 20. yılını aşmak üzere olan bir dernek, uzun bir dönem ayakta kalmış olan bir dernek. Ben derneğin hem kurucu başkanıyım hem de doğal olarak kurucularından biriyim ve 17 yıl süreyle de o dernekte genel başkan olarak çalıştım. Bu derneğin özelliği neydi? Sadece buna değineceğim. Bu dernek Çağdaş Hukukçular Derneği Genel Başkanlığı dönemimde, yani 90'lı yıllarda Kadın Komisyonumuzla Pir Sultan Abdal Derneği'nin ve şu anda yanı başımda oturan Emel arkadaşımızın kadınların önerileriyle bir 29 Ocak, 24 Ocak düzeltiyorum, 24 Ocak 30 Ocak arası biliyorsunuz Uğur Mumcu ve Muammer Aksoy'un anma dönemleridir ve etkinlikler düzenlenir. Bir haftaya yaygın etkinlikler düzenlenir. Bu iki derneğin kadın kolları yeni bir şey yapalım. Hep alışılmışı yapıyoruz, paneller yapıyoruz. Oysa gericilik giderek tırmanıyor. Yaşam haklarımız giderek elimizden alınıyor. Aydınlarımız bir bir yok ediliyorlar. Buna karşı hala salonlarda oturup ya da mezar başlarına gidip anmakla yetinmeyelim. Güçlü bir ses çıkaralım önerisinde bulundular. Ve bu öneri yüzlerce demokratik kitle örgütüyle aralarında Türk Tabipler Birliği'nin, TMMOB'un ve diğer demokratik örgütlerin ve siyasi partilerin olduğu büyük bir mitinge dönüştü. 15 Şubat'ta bu şey arasında yapamadık etkinliği, 24 ile 30 arasına yetiştiremedik çünkü kocaman bir mitingdi. Ankara ile sınırlı, Türkiye çapında değil bu miting. 15 Şubat'ta Türkiye'de tarihe geçmiş olan Kastamonu mitinginden sonra belki ilk önemli, anlamlı bir miting olarak şeriata karşı kadın yürüyüşü gerçekleştirildi. 50 bin kadın katıldı. Bu 50 bin kadın demokratik kitle Örgütlerinin üyesi olan kadınlar değildiler. Bunlar evlerinden tencereleriyle, tavalarıyla Tandoğan'a gelmiş olan, yürüyüşe katılmış olan kadınlardı. Etkinliğin sonunda şöyle bir gözlemde bulundu bütün kadın komisyonları. Yeni bir kadın derneğine gereksinim var. Bir meslek örgütüne bağlı değil, herhangi bir birime bağlı değil, bağımsız bir kadın örgütüne ve bu kadın örgütü Cumhuriyet Kadınları Derneği adını alarak büyüdü. Benim bıraktığım tarihte de 76 şubemiz vardı. Yani bu dernek gericiliğe karşı kadın direnişinin derneğiydi. Ama aynı dernek biraz önce sizin ifade ettiğiniz gibi öyle bir çizgiye, öyle bir noktaya geldi ki önce bağımsızlığını kaybetti. Bağımsız bir dernek olmaktan uzaklaştı ve ne yaptı? Bir siyasi partinin arka bahçesine dönüştü, onun kadın kollarına dönüştü. O siyasi parti doğru düşünceleri ifade ediyor olsaydı belki doğru düşüncelerle beslenmiş ve etkilenmiş diyebilirdik. Ama gide gide kendisi dışındaki bütün kadın örgütlerini karalayan, bütün kadın örgütlerine düşmanlık gösteren, onları Sorosçulukla suçlayan, onları emperyalist işbirlikçiliğiyle suçlayan, sadece kendi kabında bir şeyler yapmaya çalışan bir tutuma doğru yöneldi. Kadınların mücadelesi ancak dayanışmayla, kız kardeşlik bağıyla gerçekleştirilebilecek bir mücadeleyken onları birbirinden ayıran ve koparan, çağdaş yaşamına bizim çok değerli insanımız Türkan Saylan'a bile laf söyleyen bir yapıya dönüştü. Bir örnek diye söylüyorum bunu. Benimle ilgili söylediklerini vazgeçiyorum kendilerine eleştirdiğimiz için. Fakat biz yine de o derneği ayakta tutmak için bir mücadele verdik ama bu mücadele ne yazık ki başarılı olmadı ve zorunlu olarak özellikle Şili'deki ilk olay budur. Şili'deki Las Tesis olaylarına ilişkin olarak aldıkları tutum, orada kadınların mücadelesini karalayan tutum üzerine şubeler isyan ettiler ve 30'u aşkın şubemiz kendisini feshetti. Yönetimlerinde bulunan arkadaşlarımız yönetimlerden ayrıldılar ve biz tam da pandemi şartları içinde, zor şartlar içinde yeni baştan bir örgütlenme gereksinimi için çalışmaya başladık. Tüzük hazırlıkları yaptık. Burada yanı başımda arkadaşımız Nuran Hefer arkadaşımız duruyor. O kendisi CKD yönetiminde, genel merkez yönetimindeydi. Oradan ayrıldı. Diğer şubelerimizden arkadaşlar 90 kadın, 90 kadın, Türkiye çapında 90 kadın pandemi koşullarında sürekli dijital ortamda toplantılar yaparak bir tüzük hazırladık ve hazırladığımız tüzükle birlikte derneğin kuruluşu için yine pandemi şartlarında 1 Eylül günü kuruluşumuzu açıkladık, 2021 Eylül günü. Bu da önemli bir şeydi. Kadınlar ancak barış içinde ayakta durabilirler. Barış kadın haklarını geliştirir. Kavga, ayrışma değil, barıştır esas olan. O tarihte kamuoyuyla paylaştık derneğimizin kuruluşunu. Fakat adımızı Cumhuriyet Kadınları adından da esinlenerek, onun esas olarak hala o olumlu tarihinin sahipleri olarak 29 Ekim Kadınları Derneği olarak ifade ettik ve 29 Ekim Cumartesi Pazara geldiği için 27 Ekim'de başvurumuzu yaptık. Böylece hukuken kurulmuş olduk. Şimdi bu kuruluş tarihinden bu yana izin verirseniz şuradan kısacık tüzüğümüzdeki amaç maddesini okumak istiyorum.
Buyurun.
Herhangi bir şeyi atlamamak için çok kısa, çok fazla meşgul etmeden dinleyicilerimizi.
Buyurun.
Amacımız şu: dünya ve ülkemiz kadın hareketinin ve cumhuriyet devrimlerinin kadının toplumsal yaşama eşit katılımı için açtığı yolu izleyerek genelde insan hakları, özelde kadının insan haklarını savunmak, geliştirmek, toplumsal cinsiyet eşitliği bilinci yaratmak, demokratik, laik, sosyal hukuk devletinin gereklerine uygun olarak yasal planda ve yaşamın içinde, yani ev, okul, iş, sosyal ve siyasal alanda kadınların statüsünü yükseltmek, kadın ve çocukların her türlü şiddetten korunması için çalışmaktır dedik. Ve bu çerçevede başladığımız, sunduğumuz tüzük çok geç kabul edildi. Ama geç kabul edilmesine tabii pandemi de neden oldu. Genel kurulumuzu yapmadan örgütlenme olanağımız yoktu. Genel kurulumuzu 22 Haziran'da yaptık. Şimdi kadınlara bir muştu gibi vermek isteriz. 29 Ekim'de 29 şube diyorduk birinci yılda. 29 Ekim'e 28 şubeyle girdik. Ama Kasım'ın bugün sizinle konuşurken 37 şubeye ulaşmış bulunuyoruz. Bu şu demektir:
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Kadınlar gericiliğe karşı, kadınlar bir laiklik bayrağı açma noktasında ve bunu yeniden inşa etme noktasında hazır durumdalar. Tabii Afganistan meselesi bu arada gündeme geldi ve ne yazık ki o biraz önce değindiğiniz kötü açıklama, şu anda nasıl bunu izah edeceklerini bilmiyorum. Çünkü Afganistan'da her gün geriye gidişin işaretleri ve kadınların yok edilmeye çalışmasının her gün bir örneğiyle karşılaşılıyor. Buna karşı da biz de görüşlerimizi kamuoyuyla paylaşmış olduk. Ama sadece görüşlerimizi paylaşmak değil, aynı zamanda birinci yıl dönümümüzdü bu sene 29 Ekim.
Anlamlı ne yapabiliriz diye düşündük. Anlamlı yapılacak işin 29 Ekim günü bir kutlama yapmak ama bu kutlamayı bir etkinlikle taçlandırmak. Hangi etkinlikle? Laiklik için demokrasi, demokrasi için laiklik. Eğer ikisi de yoksa kadınlar için yol yoktur. Kadınlar için karanlık vardır. Kadınları bu karanlıktan kurtarmak için Türkiye'nin durumunu konuşmacılarımız kanalıyla tespit edelim ve bu tespit üzerinden de kendimize bir yol haritası çizelim. Ortak tespit şuydu: farklı siyasi görüşlerden kadın arkadaşlarımız geldiler. Biraz sonra Aynur arkadaşımız, kimdir, Demokratik Kitle Örgütleri temsilcisidir, kimleri davet etti bunları sayabilir size. Ortak olarak vardığımız nokta şuydu: artık bekçiliği yapılacak bir şey kalmamıştır. Artık bekçilik meselesi geride kalmıştır. Yeniden inşa önemlidir. Neyin yeniden inşası? Demokrasinin, laikliğin, demokratik ve laik cumhuriyetin inşası gibi bir görev önümüzde durmaktadır. Bu görev için 29 Ekim Kadınları Derneği de bizimle birlikte hareket eden kadınlar da hazırdır dedik ve böylece bir kendimizin eylem planı için ilk adımı attık. Önümüzdeki süreçte de bu arkadaşlarımızla yeniden toplantılarla bu hedefi genişletmeye çalışacağız. Şimdi hemen kimleri davet etmişti? Aynur arkadaşımıza bir gönderme yapayım, izin verirseniz.
Evet, Aynur Yılmaz aynı zamanda Demokratik Kitle Örgütleri temsilcisi, siz söylemiştiniz.
Evet. Bir de şunu söylemeliyim, bizim yönetimimiz böyle 4-5 kişi değil.
Buyurun.
Biz 27 kişiden oluşuyoruz ama bu ekrana sığmamız mümkün değildi doğal olarak.
Evet ama yani sorun değil.
Kurultay. Biz söyledim, 90 kişiden oluşuyor.
Evet.